Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'un simgelerinden biri olan Kız Kulesi'ni anlatacağım. İstanbul Boğazı'nın tam ortasında yer alan bu kule aslında milattan önce 5. yüzyıldan bu yana burada duruyor. İlk olarak savunma amacıyla inşa edilmiş, sonra Osmanlı döneminde gözetleme kulesi ve fener olarak kullanılmış. Hem denizden gelen tehditlere karşı koruma sağlamış hem de İstanbul Boğazı'ndaki ticareti denetlemek için çok önemli bir nokta olmuş. Zamanla sadece askeri bir yapı olmaktan çıkıp birçok farklı amaçla kullanılmış. Bugün ise hem tarihi hem de turistik bir simge olarak İstanbul'un önemli yapılarından biri. Ama sadece tarihiyle değil, aynı zamanda birçok efsaneyle de ünlüdür. En bilinen hikaye prensesin yılan ısırığı yüzünden ölmesiyle ilgilidir. Bir kahin prensesin bir yılan tarafından ısırılacağını söyler. Babası onu korumak için Kız Kulesi'ne kapatır, ancak bir gün gizlice gönderilen meyve sepetinde bir yılan vardır ve prensesi ısırır, kehanet gerçekleşir. Eğer sizin bildiğiniz başka hikayeler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bugün Kız Kulesi İstanbul'un sembollerinden biri haline gelmiş ve harika bir turistik nokta olmuştur. Eğer İstanbul'a gelirseniz kesinlikle görmeniz gereken yerlerden biri. Eğer bu tür videoları seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.